Almanya'da otobanda benzinsiz kalmak suç mu? Pazar günü çamaşır asmak bile yasak mı? Evet, Almanya'da öyle ilginç yasaklar var ki, ilk duyduğunuzda yok artık diyeceksiniz. Hadi gelin, birlikte bu garip yasalara göz atalım. Otobanda benzin bitirmek yasak. Almanya'nın meşhur otobanlarında hız serbest ama dikkat. Eğer benzinsiz kalırsanız ve arabanız durursa bu yasa ihlali sayılıyor. Neden mi? Çünkü bu trafik güvenliğini tehlikeye atıyor. Yani yakıtınızı önceden kontrol etmezseniz ceza yiyebilirsiniz. Pazar günü sessizlik kuralı. Almanya'da pazar günleri resmen sessizlik günü. Çamaşır makinesi çalıştırmak, süpürge yapmak ya da balkona çamaşır asmak bile komşularınız tarafından şikayet edilebilir. Hatta bazı eyaletlerde bu kurallara uymayanlara para cezası bile kesiliyor. Çünkü pazar, dinlenme günü olarak kabul ediliyor. Arabanı kendi evinde yıkamak suç olabilir. Evet, kulağa tuhaf geliyor ama çevre yasaları gereği kendi arabanızı evinizin önünde hortumla yıkamak yasak. Çünkü bu, yeraltı sularını kirletebilir. Araba yıkamak istiyorsanız özel yıkama istasyonlarına gitmek zorundasınız. Yastık savaşı şiddet sayılabilir. Almanya'da birine yastıkla vurursanız bu fiziksel saldırı olarak değerlendirilebilir. Şaka amaçlı bile olsa hukuki sorun yaşayabilirsiniz. Özellikle sokakta ya da kamusal alanda yaparsanız başınız derde girebilir. Çöpü yanlış ayırmak cezaya neden olabilir. Almanya geri dönüşüm konusunda çok ciddi. Kağıt, plastik, biyolojik atık. Eğer çöpü yanlış kutuya atarsanız ve bu fark edilirse, apartman yönetimi ya da belediye tarafından uyarı alırsınız. Hatta ceza bile ödeyebilirsiniz. Evcil hayvanlara yalnız kalma sınırı. Köpek sahipleri dikkat. Almanya'da köpeklerin uzun süre yalnız bırakılması yasak. Hayvanların refahını korumak için belirli aralıklarla dışarı çıkarılmaları gerekiyor. Aksi halde hayvan koruma yasaları devreye giriyor. Balkonda mangal yapmak kısıtlı. Yaz aylarında mangal keyfi güzel ama dikkat. Balkonda ya da terasta mangal yapmak komşuları rahatsız ederse yasaklanabilir. Hatta bazı apartman yönetimleri bunu tamamen yasaklıyor. Bu yasaklar size de garip geldi mi? Yorumlara en şaşırdığınız maddeyi yazın. Ve eğer Almanya'daki daha fazla ilginç bilgiye ulaşmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek.